Ben ya balık yakalamışım yalan. <laughs> Balık gelmiş haberim yok. Adamlar balık <laughs> Hiç kapatma bence. Şarkı şeyin bitesiye kadar.
Hafıza.
Ha. <laughs> Nasıl olsa her attığımızda geliyor ya. Bak. <laughs> Bence hiç kapatma. <laughs> Her atış balık at. Şey yapıyorlar ya, YouTube'da koyuyorlar ya. Her atış balık.
Ne?
Videoyu atıyorsun atıyorsun. <laughs> Ortalıkta bir şey yok. Her attığımda balık yakaladım. Aha sana. Bakacağız. Her attığımda balık oluyor. <laughs> Blueflood'la sabah eğlencesi. Bakacağız. <laughs> Kimin sahtesi daha büyük. <laughs> Bak aldı bıraktı. Hop arkasında.
Geliyor.
Oğlum dayılarınız nerede? Bakacağız. Baba burada vurdu gördün mü? Baba arkasından geliyor.
Ne?
<laughs> Oğlum tamam sakin. Bir daha atacağım. <laughs> Hadi oğlum.
Şöyle bir güzelinden ver de.
Bak burada. <laughs> Burada yakaladım. <laughs> Gel. Babanı çağır. Deden gelsin. Kesin onun dedesi bak şu taraftadır. Şuraya atayım da şeyleri, küçük balıklar yakalanmasın. Bak.
Ya arkasında
Hey aldı bıraktı Allah'tan. <laughs> Aldı. Aldı bıraktı. Bak. Bu sefer kesin.
Hadi yavrum aldı. Al. Ha, iyi. İyi mi? <laughs>
Fena değil gibi.
Bu sefer de olmadı be. Emrah.
Olmadı mı?
Bu sefer de olmadı ya. <laughs> Neyse. Biraz santim santim büyüyor hayvan. Arkadaşlar sahtemiz Blueflood. Harika bir sahte. Hologramlı, Pandora renginde. Çok keyifli, aralıksız balık. Şu an daha büyük balık gelmedi ama iyi bir balık bekliyoruz. Al. Oo, hadi oğlum. Aç be kalamayı be. <laughs> Yok.
Gene mi yok?
Yok, balık var ya.
Ha, istediğimiz gibi mi?
Aynen. Ya küçüklerden fırsat bulursak. Ha, bu da biraz daha büyüdü bak hadi. <laughs> Hadi oğlum, az kaldı. Yarım saat böyle tutmaya devam edersek kiloya ulaşırız. <laughs> Hadi sefer yedi.
İlk asılışta bir dedim herhalde büyük gibi dedim de.
Ya kalamaya büyük yok mu? Aldı. Oğlum büyümeye başlıyor diyorum bak balıklar. <laughs> Oo, hadi oğlum. Kaçan kaçana. Hadi bak bu, bak bu da bir buçuk santim biraz daha büyük. İlla bunun büyükleri vardır ya. <laughs> Bakalım bakalım kimin sahtesi daha bu kocaman. Öyle miydi o? <laughs>
Daha büyük.
Daha büyük. <laughs> Sabahtan elli olmuştur ha.
Bak saymadım.
Hafızaya yetersin ha.
İyi bir vurdu.
Aldı. Aldı bakalım hadi. Oh. <laughs> Yoruldum yemin. Balık tutmaktan yoruldum ya. <laughs> Of, hadi. Bu sefer olacak hadi. Kesin bu tarafta o zaman.
Hadi ya şunun finalini büyük bir balıkla yapalım ya. Aa, lan bırak yeme. Yeme lan. Sen değilsin arada.
Zargana mıydı?
<laughs> Aradım benim. Kesin şurada Emirhan.
Hadi bakalım.
Aldı bırak.
Arkasından seke seke geliyor.
<laughs> Ellemesek elesik. Aldı. <laughs> Ben çok mutluyum ya. Bir saatte insanı bu kadar mutlu edemez herhalde. <laughs> Git. Deden gelsin. Hadi be. Dedesi. İyi de atıyoruz. Hadi be oğlum. Hadi. Kapı daha parçası. Bakalım buradakiler nasıl? Aldı. Neredeyse kalamayı açıyordu ya. İyi sağ ol. <laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Uğraştırmadı.
Allah razı olsun.
Ucu dolanmış.
Ha. Aha. Of be çok iyiydi ya. Eyvah. Aha. Al oğlum.
Oldu.
Başka bir şey herhalde lan. Yo. Kaç kaçtı ya. Neydi lan o? İyi bir aksiyon oldu hadi.
İşte Emirhan bu işler böyle ya. Atıyorsun, çekiyorsun. Bugün pazar. Harika bir gün. Ekim ayındayız. Ortam güzel. Oo, güzel vuruş.
Güzel harbiden.
Ah. Ah. Ortam güzel. Keyif. Bak. Lan yağdırıyor arkasından ha. Biraz önce fena değildi. Kaçan balık büyüğü var. Bakacağız. Şurada biri var. Gördüm ben onu, gördüm. Hadi oğlum.
Üstüne bir de böyle her attığında tutunca daha bir keyifli oluyordu.
<laughs> Zaten büyük yakalayınca da bırakıyoruz nasıl olsa. Bak orada bir iri bir oynadı da al, aldı. Ufak ya. Neyse.
Ama İlk şeyde bir büyükmüş gibi hissettirdi.
Hayır hayır biraz. Orada bir tane böyle anafor yaptı şey. Büyük bir balık. Bu sefer büyük yakalayacağım ben. Hadi oğlum büyük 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 büyük. Hani isteyince geliyor. Evet. Bak. Biraz bak hareketlenmeye başladım merak. Bırak. Tamam. Vur tamam. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Bak şimdi. Hadi oğlum ya.
Yani bir hareket verdiği gibi ama.
Nasıl? Aldı ya, aldı da.
Büyük ihtimalle o dediğimdi. Hareket verdi.
Evet. Aa kaçtı lan. Neyse. İlla büyüğü de girecek. Büyüğü de gelince büyüğünü de yakalayacağız ya. Sıkıntı yok. Ama biraz saat erken gelmek lazım ya.
Ne de olsa sahte işliyor.
<laughs> Sen aha o gördün mü vuruş?
Vuruş iyiydi.
Sen reklam sahte şey mi yapıyorsun? Sahte reklam mı yapıyorsun sen? Ha? Arkasına nasıl geliyor baba?
Mermi gibi yemin ediyorum.
<laughs> Baba baba baba.
<laughs> Baba.
Ne deli baba. Bir de sahte karışmış ha. <laughs> Öyle geliyor lan üstüne. <laughs> Bu sefer var ya Emirhan.
O atış bu atış bak. Bak şimdi.
Aa,
Gelene bak. Kalamanın sesini dinle şimdi Emirhan.
Acun Bey büyük hissediyorum bu sefer.
Bak kalamanın sesini iyi dinle şimdi. Oğlum sen değilsin. Sen değilsin. Sen değilsin o kalamaya şimdi.
<laughs> Kendi aralarında kavga ediyorlar ben yiyeceğim diye.
<laughs> Şeyin bitmedi değil mi lan? Yerin. Kaç dakika oldu?
on üç.
Oha. Konuş. <laughs>
on üçe kadar kaç tane yakaladık?
Allah ya. Emirhan. Nazar.